<laughs> Çok tiltim bir şey değil. Manam bitti değil. <laughs> Kıyavadı evet. Bak böyle müzikler de güzel oluyor. Şunu değiştirelim dur ya. Şunu aldım ya. Sanki daha güzel gibi. Gümüşleri etmek istemiyorum çünkü. Ne verdi? Kudret kristali ne oluyor? Saldırı gücü verdi bana. <laughs> Yetenek verseydi keşke. Aa, kudret de o da oluyor galiba. LoL'ün modları niye? Bit artık. Şirket. Valla ben büyük ihtimal yeni mod sarmazsa dereceliden devam edeceğim gibi duruyor Yılmaz'ım ya. Bakalım. Aha AFK. Babels AFK. Değilmiş lan. 4. Babels. Ne haber? Ben anlamadım. Nasıl geliyor 64 AP? AD de geldi bu arada. Kudret kristali geldi. Kim bekliyoruz daha bu aşamada ya böyle? Ama vadiyi özlemedim desem yalan olur ya Yılmaz. Ne geldi? Dare giden yok. İyi bari, Allah razı olsun. Vallahi ben de işte size sohbet etmek için oynuyorum ya. Bakma görüyorsun zaten benim oynayışı. Bu ne lan? Savunma manevraları derken ben bunu seçmedim ki. Ha, tamam ki bak bu olur işte. Bak, Dilara'mızı bir açalım dur ya. Dilara. Çubuklu Yaşar mı Adem Kılıç mı? Ya Hakan. Dilara. Bizim burada düğün şeylerinde çalınıyor. Ayaklanın kardeşlerim. Hepimizi asamazlar. Allah öldü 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 o. Dayan vur. Çok iyi. Dilara gücü adına sen şey alabilirsen al ya şu çiçeği.
<laughs> Tam Dilara öyle. <laughs> Tın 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 tın. Zindelik. Oo güzel geldi. Gün ateşi de alırız. Liandry'i de alırız. Bütün yakma itemlerini alacağız arkadaşlar. Bizim burada genelde misket, erik dalı, hüday da çalıyor Yılmaz. Koltuğu aldık, kambur duruyoruz aga. Kiminkini alabiliriz? GP alabiliriz. Ziggs alacağım ya dur. Bizim için büyük ihtimal öldü ya. Geleceğim ama yanına, merak etme. Ultisini çalamadım şeyin ya. Dilara. Gene aldık onun ultisini de. Göremiyorum ki adamı. Öleceksin ama Kings. Değil mi bugün? Nereye? Nereye gidersin Osman'ım? Neyse oralara hiç girmeyelim. Yakma tem alacaktık değil mi? Aynen. G'nin şimdiden 32 saldırı gücü olmuş. Maşallah diyelim dur. Bütün yakmaları bir alayım Eren'im. Şundan geliyor ya, ateş bazın pelerini var. Ne hareket edemiyorum lan. Ben bunu aldım bu arada. Ciddi olamazsın ya. Fulle deme aşağıdan canı. <laughs> Kendi kendine şey yaptı. <laughs> Düğünlerde mermi sıkanlara zaten ben her türlü karşıyım aga ya. Silah nedir abi düğünde ya? Her türlü silaha karşıyım zaten de. Aa, kolu da benim aramdan geçti. Tramvay, tramva, ha tramva. Yo betrayal.
<laughs> W'm var ki. <laughs> Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? W'm var ki. Yo betrayal. Şu var ya öyle bir şey yapıyor ki beni. Havai fişek de aynı mantık silah. Fişeği de sevmiyorum ne yalan söyleyeyim. Ah lan Salih ya. Afiyet olsun. Tamam bir yakmayı tamı daha aldık. Alev kusan alırız bir de. W buff'ı güzel oldu bana he. Urgot alırız buradan. Tamam. Biraz sakin müzik dinleyin. Twilight müziği açayım size durun. Twilight. Çok tiltim bir şey değil. <laughs> Keşke müzik açmasaydım ya. YouTube'a video giderdi de. YouTube'a artık vadi videoların zamanı geldi ya Yunus. Oo, iyileştirme aldık bence. W'muzu iyileştiriyor ya. Şimdi Alev Kusan mı alalım? Büyü şeyi mi alalım? Bence Alev Kusan. 4 tane oldu yakma şeyimiz. Sincit'in ultisini alayım mı? Koşa koşa gideriz. Hoş buldum abi. Ne yapayım? Çarşıdan geldim. Darimarka abim yayın açmış. Kopayım geleyim. 70'in. Ne aldım bakayım? Ev ihtiyacı mı? <laughs> Adamı standdan çıkaramıyorum. Oh. Baksana oğlum ne kadar güzel şu şeyin iyileşmesi. Şu. Hadi size şey atayım açayım de. Sober. Valorant karakteri falan örüyorum biliyorum abi. De hobin. Hobin de annem de çok örüyordu işte. Parmakta böyle mum tedavisi gördü. İsmini unuttum ya. Parafindi galiba. Aynen. Hayalet etkisi kazanır arkında bir şey bırakır diyor. Oo oğlum bu eklentiler beni seviyor ya. Ya müzik de atayım böyle ne olacak? Aha müziği kapattım. Sanki bana çok kazanıyoruz da bir videodan 6 lira geliyor 5 lira geliyor. Değil mi? Bu videoyu atarız YouTube'a o zaman. Hay YouTube. Valla uslu durana bir şey yapmıyoruz ya burada şey Tuna. Bir şey yapmışındır ama ya.
Sırayla alışalım birbirimize. <laughs> Double 2 saniye bile değil bu arada. Çekirge sesi ya. Hele bir de gece olunca var ya. Of. Şimdi ne alabiliriz? 313 AP'miz var. Bunu sattık. Sylas'ın hard güzel itemlerinden biri ne olabilir? Gölge alev alırız. Güzel hasar çıkartır. Chetrofil demişti bizim Eren'im. Yani hepsi güzel item ya. Rabadon alsak 446 oluyor. Çek baba Rabadon'u ya. Uy, oyun başında da bana güzel yetenek gücü verdi bu arada. Yakma itemine bakar mısınız? Ne biçim vuruyor? Bu el geldi ya o birincilik. Kimi alacağız? Kim var karşıda? Katarina'yı alacağım bu arada. Ne haber? İki spam atıyorum sadece, bir şey yaptım yok bu arada. Alacağım kardeşim, dayan. Bu niye ölmüyor bu arada? Yalnız sıkıntı olabilir. Böcük almamız lazım. Bu niye ölmüyor? Katarina öldü değil mi bu arada? Ölmemiş. Kuralı ölüm. Manam bitti o değil. <laughs> Manam bitti dur. Ben de seni canlandırayım madem öyle aga. <laughs> Çok tilti. 13K vurmuşum. Hiçbir şey yapmıyorum. Double spamlıyorum sadece. Burak hoş geldin. <laughs> Oh. Tamamdır. Maçtan sonra bakarım. Geleceğim ben birazdan. Tamamdır. Samir adam. Bizim TFT sponsorumuz da Salih ya. Can ve boyut diyor. 500 gold diyor. Büyü nüfuzu diyor. Büyü nüfuzu alsak mı? Şunu mu alsak ya? 2K para eder. Neyse şunu alalım ya. Bu iyidir abi. Ne yapıyorsun, nasılsın Burak? Şunu aldık. Baya güzel geldi. Hiç ekten taratmadım. Dikkat ettiniz mi ya? Kavurmacı damlar birazdan ya Tuna. Şeye katıldın mı? Hakkımda kısmından siteye kaydoluyorsun. Sayın sponsorumuz DMR Game'in şeyine. Tuna. Bunlara araştırmamız gerekiyor bu arada.
Şaka mıdır bu ya? Halledeceğiz. Avans olsun. Drift parası, cart parası, curt parası harcayabilirsiniz. Teşekkür edelim. Afiyet olsun. Yemek yerken bir şey izleme huyu bende mi var diyordum ya. Ben arka sokaklar izliyordum yemek yerken. Şimdi bunlara ne yapacak? Hiçbir direnci yok. Rammus'u alsak ne olur ki ya? Tamam, bu zaten şey olduğu için. Bu arada bir şey diyeyim mi? Adam AP çıktığı için bana deli vurdu. Oy 4. Kendi kendi topuna sıktı bu. Kaldırdın beni. Buna da E buff'ı geldi galiba. Sürekli adam çıkamıyor CC'den. Tamdan çıkamadım ki. Double atamadım adama. Ah be. Halledeceğiz, halledeceğiz. Halledeceğiz. İzliyorsak item almamıza gerek yok değil mi? Yesinler birbirlerini. Bunlara ne gider şimdi? Çetrefiliği giderdi aslında. Oo, tamam. Aratsam mı acaba? Daha güzel bir şey gelemez ki zaten. Şöyle yaptık. Çok kötü geldi ya bu. Poppy'yi almayın, bozuluyor. Rammus ultisini alırız. Ama ilk başta tabii şunu keseceğiz. Yaklaşamıyorum ki. Aga yaklaş. Bu ne oğlum bunlarla? Kötü oldu bu arada, yürüyemiyorum. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum ki. Yok, standdan çıkartmıyor aga bunlar. Büyük ihtimal birinciler gibi. Bakalım. Rammus E buff'ı geldiğine göre tamam. Şunu sattık. Ana ben çizmeyi satmadığım için item gelmedi. Yeni geldi bu. Ne vermiş? Güzel bir nüfuzu verdi. Ne var ne yok. Her şeyimi flash'ta şuna boşaltmam lazım. Evden çıkamıyor çünkü. Yetti arena. Esnek patlatırız bence. <laughs> Topu ben geçersem olur. Zıplayacak bu ultiyle ya. Tamam annem. Bunu kesebilir miyim ya? Zorluyorum da yok ya. Jin nerede? Jin öldü galiba aynen.
Demek ki kahraman değilim.
Hadi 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 hadi.
Neyse, aramaya devam.
W spamlıyorum. W spamlıyorum. Hadi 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 hadi. Uf. Aynı şekilde bu sefer flash'ım var. Ne yapıyoruz? Çek baba bunu. Şunu çek. Şunlardan bir AP verirse. Bu da olur. Bir de şunu çekelim. Kimi alacağız şimdi? Gene Rammus alacağız. Teke tek de kesiyorum. Sorun yok da.
Kral yok, kraliçe yok, sihir avcısı yok. Hepsi sihrin eşit dağıtılması diye.
Aldık bunu, aldık bunu, aldık bunu. W'm var, W'm var.
Bu ne acele?
Uf, uf, uf. Bir tık pek bir şey yapamadım ama. Uf. Çok iyiydi bu. <coughs> Bu olacak. <coughs> Tükürük kaçtı boğazıma. Of, çok iyiydi abi ya. Elimize kolumuza sağlık. Oğlum çok eğlendim lan. Of, bir tık spamming yaptık ama. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla. Her akşam ortalama 7 gibi yayındayız. Kick platformunda bekleriz. Kestik.